Öyle çok çok üzüntülü e, geçirdiğimiz ve hala atlatmaya çalıştığımız bir süreç. Hepimizin başı sağ olsun diye tekraren belirtmiş olalım. E, yayınımızı bu hafta yapma ve bu hafta içerisindeki bilgilendirme yapmamızdaki temel amaçlardan bir tanesi de e, tabii depremle ilgili yayınlar yaptık. Takip eden izleyicilerimiz biliyor. E, ama hani bizi uzun bir süredir, bir yıldır aktif olarak takip eden E Y T'li e, olan vatandaşlarımız, bu süreçte de depremzede olan vatandaşlarımız var. E, onların isteklerinde de hani bu süreçle ilgili kafalarındaki, akıllarındaki kaygıları gidermek adına e, bir takım cevaplar bulmaya çalışacağız ve bugün konuşacağız. E, biraz depremzede E Y T'lilerden, E Y T'lilerle ilgili e, hani soru değil de yorum almak istiyorum sizden e, Çetin Bey, sorunun dışında. E, şöyle görseller e, dolanıyor işte sosyal medyada. E, tek umudum E Y T, tek elimde E Y T kaldı. Dün mesela bir izleyicimizi yayına davet ettik. E, E Y T'yi beklediğini söylüyordu ama hani her ihtimale karşı çıkmaz, çıkmama durumu olursa e, Adıyaman'da bir tane evim var. Yani e, bel fıtığı olduğu için de çalışamadığını, uzun süredir işsiz kaldığını ifade ediyor. O evimi satarım, bir şekilde hayatımı sürdürürüm. E, engelde bir tane kızım var diyordu. Fakat maalesef e, sıfır olan dairem o depremde de yıkıldı. E, işin özeti sadece elimde bu kaldı diyor. E, böyle hayatlar da var yani bir yandan. Gerçekten yani bu sosyal medyada siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Siz de bir tweet attınız. Hatta onu da ben burada bir hatırlatmak istiyorum. E, ilk iki gün Çetin Bey e, fark ettiniz mi? Siz de görmüşsünüzdür. İnanılmaz bir şekilde e, bir anda sosyal medyada şeyler dönmeye başladı. E, biz uyandık, ne oluyor diye anlamaya çalışırken E Y T iptal olsun. E Y T'ye kaynak ayrılan para bir an önce hani enkazlar kaldırılmaya çalışılırken bunlar ortaya çıkınca dedik ki ne oluyor yani, hani hiçbir şey anlayamadık ve siz de dediniz ki sırası değil diyoruz ama elin adamı durmuyor. E Y T niye ertelensin? Depremle E Y T ne alaka? Hem illaki başvur diyen de yok. Sen seneye başvur, öbür sene başvur diye siz de bir böyle bir tweet attınız yani. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet Murat Bey, dediğiniz gibi biz e, televizyon başında acaba akra, akrabalarımızla bir şey olmuş mu? İşte ben Maraşlıyım. Maraş, e, bizim nüfusumuz Maraş'ta. E, dışarıda büyüdük ama hala orada e, işte köylerimiz var. İlçe, Göksun, Göksun'a bağlı bizim köy. E, buralarla işte e, muhtarı arıyoruz. Sıkıntı var mı? Şu bu. İşte herkes aynı şeylerle uğraşıyor. Herkesin, yani az değil, on, on bir tane ilden bahsediyoruz. Özellikle İstanbul'da yaşayanların hepsinin orada akrabası var. Biz böyle dertlerle uğraşırken e, tabii tweet, Twitter'a da e, nadir de olsa girdim, böyle bir şeyler gördüm. Dedim Allah, insanlar nelerle uğraşıyorlar.
Bana da bana da attılar. Biz, biz de iki gün komple depremle uğraştık.
Evet.
Hani haberlere bakıyoruz, gelişmeleri takip ediyoruz. Bize diyorlar ki bakın böyle tweetler atılıyor. Ben de diyorum ki ya bırakın şimdi hani o, böyle tweetler hep atılıyor. Şu an bunları konuşmayalım falan. Ama sonra bir baktım ki ciddi ciddi e, bu tartışılıyor.
Evet. Evet. Hakikaten hiç yeri ve zamanı değil. Yeri ve zamanı değilken e, E Y T iptal edilsin, işte şu bu falan filan saçma sapan tweetler görünce ben de dayanamadım. Ee, öyle bir tweet attım. Yani çok zamanı da değildi, yeri, yeri de değildi ama insan o sorumluluğu hissediyor. O kadar e, acının arasında da olsa. Çünkü e, bu e, zaten sıkıntılı bir süreçteyken tekrar böyle bir afetin içine düştük. E, tekrar insanları böyle e, kızdırmanın veya insanların bam teline dokunmanın hiçbir manası yok. Böyle saçma sapan tweet atanlar da atanlardan ben e, samimi olduğuna inanmıyorum. Kendinin kaybedeceği bir şey olduğuna da inanmıyorum. Bu başkasının başkasının parasıyla, başkasının maaşıyla ağalık yapmak kolay. E, o kadar e, o kadar duyarlıysan kendi mal varlığından ver, kendi mal varlığından bağışla. Seni tutan yok. E, e, artı E Y T'liyse E Y T kanunu çıksın, sen başvurma kardeşim. Sen beş sene sonra başvur, on sene sonra başvur. İstersen hiç başvurma. Bütün aylığını, ömür boyu aylığını devlete bağışla. Bu sene, o, o zaman ben göreyim samimiyetini. Niye toplumun, bütün E Y T'lilerin adına konuşuyorsun ve o tweet atma gereği duyuyorsun? Hayır, sen kimsin, nesin? Yani bizim adımıza nasıl konuşabiliyorsun? Hepimizi temsilen nasıl bir tweet atabiliyorsun? Böyle saçma sapan, aklı evvel kişi, birkaç tane tweet gördük. Bunları da e, tabii ki insanların e, böyle zayıf zamanda bu tweetlerin atılması hiç hoş değil. E, kınadım zaten açıkçası. Yani şu ortamda yapılacak hareketler değildi Murat Bey bunlar. E Y T'li arkadaşlar da şunu söyleyeyim, hiç, hiç merak etmesinler.
İnsanlar.
Ya onlar da kulak asmasınlar. Devlette devamlılık esastır. Biz e, yayın öncesinde konuştuk. E, eğer deprem oldu diye oturup kalırsak bizim hiçbir şeyimiz yürümez. Kaldı ki bu çok büyük bir afet. Bu depremin yaraları uzun süre e, sarılamayacak, çok uzun sürecek. E, hatta o on bir, on on bir ildeki e, deprem kalıntılarının temizlenmesi, taşınması, e, stoklanması, şehir dışına çıkarılması beş altı sene sürecek. E, biz beş altı sene hiçbir şey yapmayalım o zaman. Öyle şey mi olur? Devlette devamlılık esastır. E, bir taraftan diz çöker, E, diz çökme şeyimiz, lüksümüz yok. Bir taraftan da ayağa kalkmamız lazım. E, eğer bir yerde biz frene basarsak devlet olarak bir daha kalkamayız. O yüzden e, bir taraftan yaralarımızı saracağız, bir taraftan da e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Etmek zorundayız Murat Bey. O yüzden e, soracağınız soruyu tahmin ettiğim için devam edeyim ben. yirmi bir ayın yirmi birinde, evet yirmi bir Şubat'ta meclis tekrar çalışmalarına başlayacak.
Şöyle alalım hemen.
Çünkü e, millet, gerek milletvekilleri gerekse hükümet yetkilileri deprem yerler, deprem gittikleri yerlerden dönmüş olacaklar. Normal rutin meclis çalışmalarına başlayacak ve E Y T ilk etapta meclise gelecek, görüşülecek. E, Şubat ayı bitmeden de yasalaşacak Murat Bey. Bu konuda kimsenin endişesi olmasın.
Şubat ayı bit Şubat ayı bitmeden yasalaşır mı diyorsunuz?
Tabii.
Yani resmi gazetede yayınlanır mı diyorsunuz?
Ben, ben öyle tahmin ediyorum Murat Bey.
Peki. Ee, burada aslında soruya biraz da net cevap vermiş oldunuz. yirmi bir Şubat'ta E Y T meclise gelecek mi diye e, sormuş olduk. Siz de diyorsunuz ki burada herhangi bir problem yok. Devlette devamlılık esas. E, biliyorsunuz Çetin Bey, bu ertelenme dedikoduları çıktığında biz de bununla ilgili yayın yapmıştık. Oldukça fazla kişi de talep etmişti. E, orada şöyle bir şey dönüyordu. Seçimin ertelenme durumu olabilir diye bir anda bir iddia ortaya, aslında iddia da değil yani direkt olarak açıklama geldi eski bir AK Partili isimden. Ee, sonrasında dedi ki ne oluyor acaba, her şeyi mi ertelemeye çalışacaklar? Çünkü o ifadede bürokrasi tamamen ertelenmeli. Yani bürokrasi tamamen deprem odaklı olmalı, diğer konular durmalı şeklinde ifadeler görüyorduk.
Hı hı.
Ee, sonrasında tabii bu düzeltildi hükümet tarafından. Ee, o dönemki yaptığımız yorumda hükümetin düzeltmesi noktasında e, bu noktaya gelmiş oldu. Şu anki gidişata bakıldığında e, normal sürece devam edecekler gibi görünüyor e, bu yirmi bir Şubat tarihiyle ilgili.
Görünüyor Murat Bey. yirmi, yirmi, yirmi bir Şubat'tan itibaren normal e,